İhtar. Bu risalenin mahalli zuhuru olan şu memleket muhitinde Risaletin Nur'un sair risaleleri bulunmadığından ve ihtiyarsız olarak burada telif edildiğinden Ayetül Kübra gibi risalelerde zahiri bir tekrar suretinde başka sözlerin ve lemaların bir kısım mühim ve meseleleri zikredilmiş ve buralardaki şakirtlere nispeten her biri birer küçük Risaletin Nur hükmüne geçmek hikmetiyle böyle yazdırılmış. Bu müsveddenin birinci tebyizi bir mübarek zat tarafından oldu. O zatın tevafuktan haberi yokken yazdığı nüshada kayda layık şöyle latif ve manidar bir tevafuk gördük ki o nüshanın satırları başında elifler 666 olarak yazılmıştır. Bu hal ise Hz. İmam Ali radıyallahu anh tarafından bu hususi risaleye verilen Ayet-i Kübra namının cifri ve ebcedi makamı olan 666 adedine tam namına muvafakatı ve mutabakatı ile bu risalenin bu nama liyakatını gösterir. Hem ayat-ı Kur'aniyenin adedi olan 6666'nın 4 mertebesinden 3 mertebesine tevafuku dahi bu risalenin ayatın bir leması olduğuna bir işarettir diye telakki ettik. Said Nursi. Bugünlerde manevi bir muhaverede bir sual ve cevabı dinledim. Size bir hülasasını beyan edeyim. Biri dedi, Risale-i Nur'un iman ve tevhid için büyük tahşidatları ve külli teçhizatları gittikçe çoğalıyor. Ve en muannit bir dinsizi susturmak için %1'si kafi iken neden bu derece hararetle daha yeni tahşidat yapıyor? Ona cevaben dedim. Dediler, Risale-i Nur yalnız bir cüzi tahribatı ve bir küçük haneyi tamir etmiyor. Belki küllü bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan ve dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdanı ıslaha çalışmıyor. Belki bin seneden beri tedarik ve teraküm edilen müfsit aletler ile dehşetli rahlenen kalbi umumiyi, efkar ammeyi ve umumun ve bahusus avam-ı mümininin istinatgahları olan İslami esasların ve cereyanların ve şairlerin kırılması ile bozulmaya yüz tutan vicdan-ı umumiyi Kur'an'ın icazıyla ve geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçları ile tedavi etmeye çalışıyor. Elbette böyle külli ve dehşetli tahribata ve rahnelere ve yaralara hakkal yakin derecesinde dağlar kuvvetinde hüccetler, cihazlar ve ben bin tiryak hasiyetinde mücerrep ilaçlar ve hadsiz edviyeler bulunmak gerektir. Ki bu zamanda Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz manevisinden çıkan Risale-i Nur o vazifeyi görmekle beraber imanın hadsiz mertebelerinde terakkiyet ve inkişafata medardır, sebeptir diye uzun bir mukamele cereyan etti. Ben de tamamen işittim, hadsiz şükrettim, kısa kesiyorum.